Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Borsaya ilgi günden güne azalmakta. Geçen sene pandemi sürecinden sonra yaklaşık borsamıza giren bir buçuk milyon yeni katılımcının yanı sıra her ay kan kaybeden bir Borsa İstanbul var arkadaşlar. Geçen ayki verilere göre Borsa İstanbul'da yüz elli bin küsür kişi yatırım hesabını kapatarak Borsa İstanbul'dan küçük yatırımcı uzaklaşmış. Elbette burada borsanın işleyiş mekanizmasını söz sahibi olan insanların, özellikle büyük fonların, aracı kurumların payı oldukça büyük. Çünkü gerçekten küçük yatırımcının canını oldukça sıkıyorlar ve gerçekten psikolojilerini son raddeye kadar zorluyorlar ve zorlanan bu psikolojileriyle de genelde elde avuçta ne var? Fakir fukara, garip kurabanın ufak birikimlerini gerçekten bu borsanın acımasız işleyiş mekanizmaları arasında ezerek ufalıyorlar. Artık öyle bir noktaya gelecek ki gerçekten o büyük fonlar, büyük aracı kurumlar, yani kime mal satacaklar, kimden mal alacaklar artık kendi aralarında yapacaklar. Gerçekten bu yüz elli iki bin kişilik bir arkadaşımızın borsadan uzaklaşması üzüntü verici. Ancak borsalarda evet genelde bu tip şeyler olurlar. Ben size mümkün olduğunca borsanın işleyiş mekanizmasıyla ilgili videolar çekiyorum. Yani en son benim Finans Sohbet YouTube kanalında oynatma listeleri bölümünde yayınlamış olduğum eğitim videolarımda borsa yatırım tüyoları isimli bir videom var. Sizlere unuttuğumu sanmayın. Her gün sizlere bir tane videoyu izlerken de bu köşede yayınlamış olduğum borsa yatırım tüyoları isimli videomu da izlemenizi tavsiye ederim. Elbette burada kırk bir tane eğitim videosu var. Hepsini aynı günde izlemek mümkün değil. Ancak her gün bir tanesini böyle kahvemizi, çayımızı alarak iç, izlediğimiz zaman hem keyifli bir zaman geçirmiş oluruz hem de bir şeyleri öğrenmiş oluruz. Her zaman için bilgi güçtür arkadaşlar. Borsanın işleyiş mekanizmasını ve yatırım psikolojisini ben borsanın yüzde sekseni olarak görürüm. Zaten bunu öğrendiğiniz zaman gerçekten bu tip süreçlerde kendinizi güçlü ve donanımlı ve bilgili hissedersiniz. Zor bir süreç. Borsada gerçekten bir hacim yok. Bir süründürme, bezdirme. Şimdi yeni çocuk sahibi olanlar bilirler. Eskiden bizim zamanımızda yoktu ama şimdi yeni çocuklarda böyle bir şey var. Doktorlar çocuk hastalıklarında yeni hastalıklar çıkıyor. Paçavra hastalığı deniyor. Böyle çocukların el ayak tırnaklarında böyle tuhaf şeyler çıkıyor. Bizim zamanımızda kızamık olurdu. Su çiçeği falan olurdu. Ne bileyim kaba kulak falan olurdu. Şimdi çocuklarda değişik hastalıklar çıkıyor. Ama gerçekten o paçavra hastalığı denilen gerçekten çocuğu bitkin bir şekilde bırakır. Kollarını, ellerindeki derilerin yüzülmesine, tırnak aralarının acımasına filan sebep olur. Aynen bunun gibi borsa da sanki böyle bir sürece girmiş gibi yatırımcı ve gerçekten buna dayanamayan insanların çoğu da bunu bırakıyor. Sizlere yardımcı olma anlamında dolar, borsa endeks ve bazı ucuz kalmış hisselerle ilgili videolar çekiyorum. Ancak aşağıya çok fazla yorum yazılıyor arkadaşlar. Ne yazıyor? Şu Selçuk Bey şu yorum hisseyi inceler misiniz? Selçuk Bey şu hisseyi inceler misiniz? Selçuk Bey şu hisseyi inceler misiniz diye. Şimdi arkadaşlar orada sizlerin talep ettiği hisseyi incelediğim zaman gerçekten gelen eleştiriler Selçuk Bey hisse mi pazarlıyorsunuz, kaç para aldığınızdan tutun veya hisse hakkında en ufak olumsuz bir şey söylediğiniz zaman da acaba hisse hissedarlarından veya başkalarından kaç para aldınız da siz bu hisseyi kötülüyorsunuz'a kadar varan geniş bir yelpazede çok şiddetli eleştiri bombardımanına tutuluyorum. Eleştiri evet iyi güzel bir şey de mizaç olarak da çok fazla alışkın olmadığım için o aşağıdaki dediğiniz hisseleri incelerim. Sorun değil. Ancak dediğim gibi bu tip şeylerde elli sekiz bin kişi olduk. Çok fazla hisse incelemek istemiyorum. Gerçekten bazen yukarıda maliyetlenmiş olan hisselerde ya arkadaşlar burası yukarılarda maliyetlenmişsiniz. Bu hissenin ederi burası değil. Ha hisse kalitelidir. Hisse iyidir. Ancak burada maliyetlenmişsiniz. Burada maliyetlenmeyin. Bu düşebilir. Aslında fiyatı dokuz liradır, on beş lira olmuş. Hisse kaliteli dememe rağmen bile sen nereden biliyorsun, sen nereden hangi donaya göre yapıyorsun diye eleştiriler çok şiddetli şekilde de gelebiliyor. O yüzden mümkün olduğunca hisse analizinden kaçınıyorum arkadaşlar. Ancak yine de mümkün mertebe ucuz kalmış, yükselme potansiyeli olan kaliteli hisseleri, bilançosu sağlam hisseleri elbette burada paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, hisse incelemeyeceğiz. Borsayı inceledik, doları inceledik. Bir de sizlere şu şekilde bir tavsiyede bulunmak istiyorum arkadaşlar. Sosyal medyada herkes her şeyi yapabiliyor. Ve bazı insanları görüyorum ben her hisseyi inceliyor. Her hisse incelenmez arkadaşlar. Her adam da her hisseyi bilemez. Şimdi ben size günde burada on tane hisse incelesem yedi günde yetmiş tane hisse yapar. E bu yetmiş tane hissenin on tanesi tavan gidebilir. Ha bu benim ne bilim bildiğimi gösterir, ne bilgisizliğimi gösterir. O yüzden her hisseyi inceleyen insanlara da çok fazla itibar etmeyin. Mesela ben genelde BIST yüz dışına, BIST elli dışına çıkmam. Ve bunların dışındaki hisselerle de ilgilenmediğimi ta videonun en başından beri sizlere belirtmiştim. Tüm bunların ışığında sizleri yeterince bilgilendirdiğimi düşünüyorum. Borsanın dirençleri, destekleri, doların destekleri, dirençleri, ancak bilmediğim konular olan, daha az bilgili olduğum konularda Bitcoin, dijital para ve altın konusunda sizlere her zaman için tecrübemin yeterli olmadığını söylüyorum. Bu konuda yeterli tecrübe aldıktan sonra, çünkü ne kadar da olsa bu bir yatırım tavsiyesi olması bile sizlere burada anlattığım zaman insanoğludur, insan evladıdır. Ben nasıl ki sizlerin olumlu ya da olumsuz eleştirilerinizden etkileniyorsam siz de burada benim konuşmamdan etkilenebilirsiniz. O yüzden mümkün olduğunca doğruları aktarmaya çalışıyorum ki yanlış bir şey yapmayalım. Kolay değil, altmış bin kişiye hitap ediyoruz arkadaşlar. Herkesin parası Ben eminim analarının ak sütü gibi helal olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir T L'sini bile hiçbir kimsenin kaptırmamasını istiyorum. Onun için bu hafta sonu önümüz cumartesi, pazar piyasalar kapanıyor, hacim yok. Ben de bu hafta sonunu bir anımı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ben de anı çok fazla var. Çok fazla şey oldu. Şimdi bu konulardan bir tanesi Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'dır arkadaşlar. Burada çok ilginç bir anım vardır. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu anılar hem sizler için birer tecrübe oluyor hem de benim anlattığım zaman da ben de bunları anılarımı tazelemiş oluyorum. Tecrübelerimi sizler vasıtasıyla da tazelemiş oluyorum. iki bin on yılıydı sanırım. iki bin on yılının sonlarına doğruydu arkadaşlar. Emlak, Emlak Bankası, Emlak Kredi Bankası kurulacak. Emlak Kredi Bankası tekrar devreye girilecek deniyordu. iki bin onlu yıllar Türk bankacılığı için yabancı talebinin zirvede olduğu ancak banka yatırımı için kötü olan bir zamandı. Bakın, banka hisselerinin talebinin yabancılar tarafından zirvede olduğu ancak küçük yatırımcı için iki bin onlu iki bin on birli yıllar banka yatırımı için yanlış zamanlardı. Bunu bir kenara koyduk. Emlak Konut, Emlak Kredi Bankası o zaman sanırım bir genel müdürü vardı. Ee, Engin Civan. Engin Civan diye bir genel müdürü vardı. Dolandırılmıştı Emlak Kredi Bankası özel zamanında. Sonra Engin Civan Amerika'ya kaçmıştı ve Emlak Kredi Bankası batmıştı. O zaman Emlak Kredi Bankası böyle gayrimenkul bankacılığı üzerine kurulacak diye laflar dönüyordu. Lakin Emlak Kredi Bankası devre açılmadı. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı isminde bir G Y O firması Başbakanlık ve TOKİ ile kuruldu. O zaman Başbakanlık vardı ve iki bin on yılında gerçekten müthiş derecede halka arz edildi. Arz aralığı sanırım bir otuz ile bir altmış civarında iki buçuk milyar T L sermayeli bir şeydi. Şimdi ben burada sizlere anıyı anlatıyorum arkadaşlar ama lütfen bu temettü veriyor, bölünüyor, grafikler değişiyor falan gidiyor geliyor. Ben emlak konutun üç virgül otuz üç olduğunu biliyorum. Ancak grafiklere baktığımda üç virgül otuz üçü hiç görmemiş gibi görünüyor. Çünkü neden? Alınan o temettüler, yani on yılda on yıldır işte on kuruş, on beş kuruş, yirmi kuruş alınan temettüleri topladığınız zaman o üç virgül otuz üç iki virgül yetmişlere falan gelmiş olabilir. Ama ben kafamda rakamlar var. O yüzden grafiğe bakıp da ya Selçuk Bey, çünkü Alkim'deki gibi, Alkim'de benim anlattığım, benim anlattığım hikaye on yıl önceki Alkim üç kere bölünmüş, on beş kere temettü vermiş, e fiyatlar grafikte değişmiş. O yüzden hemen eleştiri yazmayın. bir otuz bir altmışlardan iki bin on yılının sonlarında, iki bin on birin başlarında halka arz oldu. Halka arza girmedim. Girmedim ama gerçekten bu, ben çünkü halka arzlara hep temkinli duruyordum. bir otuzlardan bir altmışlardan Emlak Konut G Y O o zaman şimdiki Şehircilik Bakanı olan Murat Kurum'un da başkanı, başkanlığında Başbakanlık ve TOKİ ile yüzde elli Başbakanlık, yüzde elli de TOKİ ile Belli bir kısmı da kamuya açılarak halka arz oldu. Arkadaşlar bir yıl içerisinde emlak konut şöyle laflar dönmeye başladı. Emlak konut bütün İstanbul'u inşa edecek. Emlak konut bütün İstanbul'daki geri dönüşüm, yani kentsel dönüşümü emlak konut yapacak. İnanılmaz konutlar yapacak. Ve gerçekten de öyle oldu. Emlak konut bir virgül otuzdan bir yıl sonra iki virgül kırklara falan geldi. iki virgül kırklara gelince iki bin on iki yılların sonları falandı sanırım. Gerçekten bu halka ka-, katılmadığıma pişman oldum. O sırada benim de iş yerinden bir arkadaşım emlak konutu bir otuz beş mi bir kırktan mı ne almış ve iki otuzdan da bir yıl sonra satmıştı ve benle de alay ediyordu. Ve bu durumda da tabii ben emlak konutu gözlemliyorum. Daha sonra emlak konut bir sermaye arttırım sürecine girdi arkadaşlar. Sermaye arttırım sürecine gitti. Sermaye arttırım sürecinden yüzde elli sermaye arttı. iki buçuk milyar T L'lik sermayesini üç milyar sekiz yüz milyonu çıkardı. Fakat sermaye arttırım süreci emlak konuta yaramadı ve emlak konut bir anda hop tekrar iki otuzlardan yeniden bir doksanlara bir seksenlere kadar inmişti. O zaman Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Sayın Erdem Başçı'ydı arkadaşlar. Erdem Başçı başkanken dolarda bir iki bin on dört yılının <coughs> Ocak ayı bir pazartesi günü dolar bir yetmişten iki virgül otuz sekize fırlamıştı. Yani o zaman benim anılarımda da vardı böyle dolarlarla e, elimde kalmıştım e, poşetle şeyde dolar bayisinde, dolar e, şeyinde e, dükkanında. Arkadaşlar o dolar yükseldiği zaman iki otuz sekize geldiği zaman ve Merkez Bankası Erdem Başçı Başkanlığı'nda beş yüz baz puan faiz arttırınca emlak konut faizler yükseltildi. Emlaklar, emlak konut ve karlılığı azalacak ve düşecek diye bir virgül doksan bir virgül seksen bir virgül yetmiş altı hatta bir virgül altmışa kadar geldi. Ben sürekli bu emlak konutun hareketlerini takip ediyorum. iki bin on dört yılının Ocak ya da Şubat ayı. O sırada şeyi de gözlemliyorum. Ee, emlak konutu. Arkadaşlar emlak konut yeniden o bir altmışlardan yeniden iki ellilere, iki altmışlara, iki seksenlere geleceği söyleniyor. Ancak faiz indirimi şart. Medyada da okuduğumuzda arttırılan bu beş yüz baz puan o kadar etkili oldu ki dolar üzerinde. iki otuz sekizden direkt Ocak ayında arttırılmıştı iki otuz sekizde dolar ve Haziran ayına kadar Haziran ayına kadar iki virgül sıfır beşe kadar dolar bu faiz artırımıyla düşmüştü. Ancak o sırada ben gene tereddütte kaldım. Emlak konut almadım. Başka yatırım araçlarına yatırım yaptım, çok iyi hatırlıyorum. Ve ondan sonra emlak konut iki bin on beş yılında arkadaşlar tekrar iki virgül doksana çıkmıştı. Fakat ben başka yatırım araçlarındayım ve arkadaşların yeniden iki seksen iki doksan dediği Hedefler emlak konutta yeniden iki doksan olarak görmüştü. Fakat benim o sıra yapmış olduğum hisse ve diğer yatırım araçlarını bana en fazla faiz oranında para kazandırmıştı. Ve o bana bahseden arkadaş, halka arzdan alan arkadaş tekrar bir yetmiş altıdan almış ve yeniden iki doksandan emlak konutu satmıştı. Gözümün önünde sermayesini ikiye katlamıştı. Ve ben yani enflasyon oranında yani iki bin on dört, iki bin on beş hatta iki bin onda arz olmuş dört yılda beş yılda sermayesini üçe dörde katladığını gözlerimle gördüm. O iki bin on altı yıllarının Nisan ayıydı sanırım arkadaşlar. Emlak konut burada bir iki yirmi dört bandına geldi arkadaşlar. Şimdi ben düşündüm, dedim ki ya iki bin on üçte bu bir altmışa kadar düştü. Bir yıl sonra iki virgül yirmi dörde kadar geldi. Benim de o zaman elimde arkadaşlar bir daire parası kadar bir para vardı. Yani böyle iki yüz iki yüz elli bin T L kadar. Ve ben iki yirmi dörtten tek kademe Allah ne verdiyse girdim. Çünkü niye? Emlak konut üç lira olacak, üç otuz lira olacak ve ben üç otuzdan filan altı ay sonra beş ay sonra satacağım diye. Arkadaşlar bir ay içinde tam yirmi üç iş günü içerisinde belki yirmi defa emlak konut, samimiyetimle söylüyorum, iki yirmi dört, iki otuz sekiz, iki otuz sekiz, iki yirmi dört, iki otuz sekiz, iki yirmi dört, ikinci ay belki on beş defa yeniden iki yirmi dört, iki otuz sekiz, iki otuz sekiz, iki yirmi dört oldu. Üçüncü ay arkadaşlar yeniden iki yirmi dört, iki otuz sekiz, iki otuz sekizden fiyat dönüyor. iki yirmi dört, iki yirmi üçe geliyor. iki yirmi üçten iki otuz dokuz oluyor belki, iki kırk bir oluyor. Tekrar geri dönüyor iki yirmi üç, iki yirmi dörde. Arkadaşlar samimiyetimle söylüyorum. Tam altı ay iki bin on altı yılının Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'tu sanırım. Ben de Mart'ta mı girdim ne, böyle altı ay boyunca her ayda yirmi iş günü varsa yüz yirmi iş günün samimiyetimle söylüyorum belki altmış defası, yani bir iki otuz sekize gitti, iki kırk bire gitti, iki yirmi dört, iki yirmi üç, iki otuz sekiz, iki yirmi dört, iki otuz sekiz, iki yirmi üç ve benim de burama kadar gelmişti. Yani ortada hiçbir şey yok. altı ay zaman geçmiş. Yani çok ciddi bir para yatırmışım. Para da kazanamıyorum. Böyle bir Ağustos ayı filandı. iki bin on altı yılının Ağustos ayı filandı arkadaşlar. Ve benim burama kadar tak etti. Ve benim arkadaş o esnada dedi ki Selçuk dedi ben emlak konut alacağım dedi. Öyle mi dedim, kaç tane dedim. Ya dedi ben dedi işte dedi iki yirmi dört, iki otuz sekiz o civarlardan alırım dedi. Ben tabii ona aldığımı söylememiştim etkilenmesin diye. Ben de dedim ki ya bu habire iki yirmi dört, iki otuz sekiz, iki yirmi dört, iki otuz sekiz Ağustos ayı çünkü iki otuz sekize geldiğinde hepsini tek kalemde emlak konutu vermiştim arkadaşlar. O arkadaş da iki otuz dört, iki otuz üçten ciddi bir şekilde yüklü bir şekilde mal almıştı arkadaşlar.
Arkadaşlar iki otuz sekizi satar satmaz hiç unutmuyorum. Öğleden sonra bir yaz günüydü. Öğleden sonra saat on dört otuz mu on beşte mi ne sattım. Akşamleyin saat on yedi on sekizde Emlak Konut iki kırk yedi mi iki kırk sekizden mi ne kapattı. Ve ondan sonra iki kırk sekiz aradan bir hafta geçti iki yetmiş beşe geldi. Aradan iki hafta geçti iki seksen beşe geldi. E tabi ben güya iki otuz sekizde alıp iki yirmi dörtte tekrar alacaktım ve burada trade yapacaktım. Arkadaşlar iki seksen beş, iki seksen beşte bir ay daha oyalandı. iki doksan beşe çıktı. O sırada ben arkadaşı buldum. Ne yaptın diyor. O da dedi ki bana iki otuz beşten mi ne aldım dedi Emlak Konut. Ben iki otuz sekizden satmıştım. Halbuki o arkadaş o kadar güzel zamanlarda o kadar iyi trade yapmıştı ki. Ben izledim. Önce bir hisseyi izleyeyim diye. İzle, hani izlemekle kedi kas, e, kasap olsa kedi kasap olurdu denir ya arkadaşlar. Yani ben iki otuz sekizden sattığımı arkadaşa söyleyemedim. Çünkü halka arza da girmemiştim. Güya iki yirmi dört olacak diye. Ancak olmamıştı. Ondan sonra ralliye gitmişti. Ve ondan sonra hiç unutmuyorum üç on olmuştu. Ve ben arkadaşa dedim ki sen satmıyor musun dedim. Hayır satmıyorum, üç otuza gidecek dedi. Ben dedim ki ya bu çok yükseldi. üç ona geldi dedim. üç otuzu bekleme dedim. Ve ondan sonra hiç unutmuyorum üç otuz iki olmuştu Emlak Konut. O zaman üç otuz ikide arkadaşım da üç yirmi dokuz ya da üç otuzdan malları vermiş ve satmıştı. Yani arkadaşlar Emlak Konut'u yaklaşık e, tam dört yıl izledim halka arzdan sonra. dört yıl izledim ve dört yıl izledikten sonra bu arada bir ani şok faiz artırımını gördüm. Faiz indirildikten sonra Emlak Konut G Y O'ya bu yarayacak, bu yeniden yükselecek, iki seksenlere iki doksanlara girecek de iki yirmi dörtlerde girdim. iki yirmi dört iki otuz sekizde tabiri caiz ise beni mazur görün, beni maymun etti arada asansör gibi. Ve o sırada iki otuz sekizden sattım mamla iki otuz yediyi görmedi bile. Ondan sonra beş, dört beş ay boyunca üç otuz ikilere doğru gitti. Emlak Konut'u bir daha alamadım. Ancak ondan sonra Emlak Konut ta bir nokta sıfır üçlere kadar düştü. Ha aldınız mı Selçuk Bey deseniz, yani böyle aslında güzel bir şirket, iyi bir şirket, harika bir şirket Emlak Konut. Belki İstanbul'u yeniden imar edecek, yeniden e, geri dönüşümünü yapacak, e, şehir planlamasını yapacak. Ancak dediğim gibi inanın elim tekrar varıp almaya cesaret edemedim. bir sıfır üç bir sıfır dört şeyini de gör, görmüş bir adam olarak ve o anda da benim nakit param olarak. Yani o zamanlarda bir sıfır üç bir sıfır dört alırken de sıfır seksen kuruşlar, sıfır doksan kuruşlar Emlak Konut hakkında atılıyor, tutuluyordu. Arkadaşlar kıssadan hissedir bu. Buradan herkes alması gerekeni içinden alabilir. Yani bazen dediğim gibi evet faiz indirim sürecini bekledim Emlak Konut yükselsin diye. Faiz indirim süreci tak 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 nasıl beş yüz baz puan indirdilerse de yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, yüz diye indirmelerine rağmen ben Emlak Konut'ta iki yirmi dört, iki otuz sekizde asansör etti. Faiz indiriminde tahtacı mesela Emlak Konut uçması gereken hiç de uçurmadı. Ama ondan sonra gayet de hiç piyasanın beklemediği bir anda da tahtayı aldı, yukarı sürdü. Evet arkadaşlar, bu hafta sonu böyle bir anı olsun dedim. Böyle güzel bir anı olsun dedim. Cumartesi pazarımız boş. Hem kahvemizi alırız elimize hem birlikte yudumlarız.
Hem de böyle güzel anıları hep beraber izleriz. Bu arada aşağıya beğeni ve yorum yazan arkadaşlar, hepinizin elleri dert görmesin. Gerçekten bunlar bize birer katalizör oluyor bunları anlatmak için. Çünkü mutlu oluyoruz. Demek ki beğeniliyoruz. Demek ki bize insanlar ciddiye alıyor, izleniyoruz diyoruz. Ve bu tip videoların devamı için bizler için de birer şevk oluyor. Ve o arkadaşlara yorum yazamasam bile, geçen bir videonun altına dört yüz tane yorum yazılmış. Arkadaşlar her birine otuz saniye yazı yazsam yani iki yüz elli dakika eder, iki yüz dakika eder. Gerçekten çok zor. Ama hepinizi çok seviyorum ve hepinize tek tek o yorumları okuduğumu ifade etmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. İyi hafta sonları diliyorum.